Kırmızı arabayı gördüm. Bir kütleme. Araba böyleyken bir anda böyle döndü. Haliyle bayana da vurmuş olduk. Yakın mesafedeydi çünkü bayan. Yani kamera var herhalde orada.
Aha, şurada kamera var, kamera var şurada.
İsterseniz bakabilirsiniz yani. Sıkıntı yok. Memur Bey.
Kamera var şurada.
Tamam. Anlık oldu yani. Saniyelik oldu. Yani anlamadım yani. Ben tektim arabada. Hani eşim çocuklarım bekliyorlardı. Ben ikinci kattayım.
Ya benim oğlan e, bu Kertenceköy'ün altında sağlık ocağı var ya. Orada kaza yapmışlar da bir bayan da rahatsız, çok fena herhalde. Buraya e, polis arkadaşlar geldi ama
Ben tam biz arabaya biniyorduk. Allah korusun.
Benim evi yok ya. Bayan araç çarptı. Ben gözümün üstüne ya.
Bir Tam üstünde bir şey yok. Arabanı al. Arabanı al ambulans.
Alsın ya.
Ya geçemiyorum.
Duvarın dibinde alsın o.
Ya sen ne diyorsun ya? Şu arabanı alır mısın?
Ya babasın ya bir dakika. Bir dakika ya. Yan tarafta alsın.
Ya ambulans.
Babası panik yapıyor ya.
Yapma diyorum, görmüyor musun?
Tamam işte alırız, ben alırım. Orada da var bir araba yolun kenarında.
Dur aç aç sen yola.
Allah Allah, niye panik yapıyorsunuz arkadaş?
Tamam baba sakin. Ya baş.
Bayan? Bayandan başka kimse yok mu?
Cam neden patladı? Araba çarpınca cam çarptı.